KOCAELİSPOR, küllerinden doğan efsane. Bir zamanlar Süper Lig'de devleri deviren, Türkiye Kupası'nı kaldıran o takım Kocaelispor. Ama iki bin on dörtte futbol tarihinin en acı sahnelerinden birini yaşadı. Bal Ligi'ne düştü. O an herkes sustu. Bitti dediler. Bir efsane tarihe karıştı dediler. Ama yanıldılar. Çünkü bu takım sadece futbol oynamaz. Direnir, savaşır, yeniden doğar. Taraftar mı? Bal Ligi'nde bile statları dolduran, o formayı yüreğinde taşıyan binlerce yürekli insan. Ve iki bin on altıda o büyük an geldi. Bal Ligi şampiyonluğu. Ardından üçüncü Lig, ikinci Lig. Her sezon, her maç bir savaş. Bugün Kocaelispor yine sahnede. Yine inançla, yine o efsane taraftarıyla birlikte. Çünkü bu sadece bir kulüp değil. Bu yıkılmayanların, vazgeçmeyenlerin adıdır. Kocaelispor düşer ama asla yıkılmaz.